Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızdan acı haberler bitmek bilmemekte, tükenmek bilmemekte maalesef bir sağlık çalışanımızdan daha acı haber geldi. Türk Tabipler Birliği İstanbul Eyüp Sultan İlçe Sağlık Müdürlüğü filyasyon ekibinde görev yapan diş teknisyeni Yaşar Gürlek'in covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiği duyuruldu. İstanbul Eyüp Sultan İlçe Sağlık Müdürlüğü filyasyon ekibinde görev yapan diş teknisyeni Yaşar Gürlek yaşamını maalesef covid on dokuz nedeniyle yitirdi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Gürlek'in covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Duyuru sosyal medyadan yapan açıklamada oyalama değil yasa çağrısında bulunuldu. Eyüp Sultan İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde paylaşılan başsağlığı mesajında İlçe Sağlık Müdürlüğümüzde çalışma arkadaşımız Yaşar Gürlek'i maalesef kaybettik. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve sağlık camiasına sabır ve başsağlığı diliyoruz açıklamasını gerçekleştirdi. Biz de buradan Yaşar Gürlek'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona sevdiklerimizi bizden almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara, yasaklara, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.